Evet arkadaşlar, merhaba, ben Savaş Üner. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın, yorum yapın. Dün akşam Galatasaray maçımızı izledik. Ama üzüldüm. 3-2, 3-1, 3-1, 3-1 galiba. 3-1. Yani biraz daha enteresan vardı Galatasaray'da. Hani Kerem Aktürkoğlu 3 tane gol atsaydı keşke 4-3 olabilirlerdi gibi gerekiyor. Ama iki tane kaçırdı Kerem Aktürkoğlu. Hocam tamam anladım ben kadar ki yani Icardi verse o golün %90'ı gol olabilirdi. Ama Kerem Aktürkoğlu atamattı. Fizik zayıf ama yok. Yok bulamıyor. Kaç tane gol kaçırdı. Bilmeyen, bilenler de değil hani kendine geliştiriyor yani. İyi yerlerde topu atıyor, aradan atıyor. Bazen gelmiyor, bazen gidiyor, bazen kaçıyor. Bazen zaman zaman ihtiyacı var. Hani 3-5 sene sonra bu sene ne Kerem Aktürkoğlu oynayacak ne de şey oynayacak. Hani bazen çıkaracaklar diye onu bekliyor. Yok bulamıyor. Barış Alper ne yapacak? Bir şey ne yapacak? Neydi o? Tete. Tete ne yapacak? Tete de pas veriyor. İyi bir pas verdi. Pas verdikten sonra gol atamıyor. Sonra ne yapacaklar ki? Başka bir şey yok ama bulamıyor. Bulamadığı için topu mücadele etmeye çalışıyor. Takımı tanıyamıyor. Tanıdıktan sonra gol atamıyor. Attıktan sonra attın tamam ama 5 tane atmış yani. Kerem Aktürkoğlu <coughs> ama gelmiyor işte. Bazen topu yuvarlak oluyor. Bazen gidiyor, bazen alıyor. Bazen zıplatıyor. Birkaç tane topçu vardı ama aslında bazen şey de vardı ki Abdülkerim Bardakçı bir. İkincisi de şey de var.
Ndombele yok yok, bir dakika. Dün akşam kim oynadı? Evet. Davinson Sanchez. Onu da iyi oynuyordu. Defans yapsa mı? Yok. Açıyor bazen, o koşuyor. Fizikli iyi. İyi. Alman takımdan, milli takımdan bütün takımlar onu oynatıyor. Bize gelen bir şey. Hiçbir şey onu oynatmıyor. Galatasaray gitti yok, yok öyle bir şey ama yani güçlü bir takım olmalı lazım ki ihtiyacım var yani Avrupa'ya gitmeye. Ama kupaya da ihtiyacım var. Herkese ihtiyacım var ama olmuyor işte bak. Ne düşünüyordu? Bütün takımlar <coughs> Kazımcan şu anda solda gidiyorsun bilmem ne. Bir taraftan gidiyorsun bilmem ne. Ama üzüldüm. Ama Kazımcan'ın kimse kinlenmesin ben kendim ama bazen gelip adamın üzerinden gelip koşuyor. Koş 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 gidiyor ama yapacak bir şey yok ama ihtiyacımız var yani. Zamanla görecek bakalım. Bilmiyorum ama aslında bir gün gelecek. İnşallah daha güçlü olacak bakalım. Galatasaray gelirse her şey bir zamanla görecek. İnşallah bakalım kısmetse veya yorum yapın. Abone olmayı unutmayın. Hiçbir zaman bekliyorum. Herkese şeyler varsa bir dakika kafayla konuşalım inşallah. Aslında Galatasaray diyeti bir gün gelecek tek bir forvet Icardi. Icardi mükemmel. Ama penaltını attığı için çok güzel. Harika bir gol attı. <coughs> Ama güzel bir gol attı ama. Bakıyorum sağdan soldan atacak diye değil. Kaleci soldan çeviriyor. Sağdan Icardi gol atıyor. Ama mükemmel zaten. Zaten de Avrupa'ya gidecekleri de var. Icardi demiyorum ama inşallah falan. Yani ben de istiyorum. İstiyorum ama kupayı kadar ama Şampiyonlar Ligi'nde ama aslında olamadı. Neyse kendinize bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Her şeyi bir kalbimde beğenin. İstediğiniz yere kadar unutmayın yani. Teseslerde görüşmek üzere. İnşallah bakalım. İyi akşamlar. Arkadaşlar. Bütün tesislerden bekliyorum. Görüşmek üzere sesler.